Attırıyor vallahi maşallah. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir şarjlı köpükleme cihazına bakacağız. Tam giyindim, dışarı çıkıyordum, dedim hemen evde bir kutu açılımını yapayım. Size bir göstereyim. Ondan sonra hemen kullanıma geçelim. Çünkü gerçekten merak ediyorum. İddialar büyük. Benzinlikteki performansı alabildiğini belirtiyorlar ama burada püf noktalar da var. Videoya hemen geçmeden kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman kutu açılımına geçelim. Kutumuz şu an, ben bunu bir kurdum, bir kurcaladım. Çünkü püf noktalarını öğrenmeden iş yapamıyoruz arkadaşlar. Kutu içerisinde bir tane yedek hortumumuz var. Bir tane şöyle bez var. Bak şu parça var. Bunun ne olduğunu birazdan size söyleyeceğim. Ne işe yaradığını. Ben de ona benzer bir şeyi çünkü mecburen kullanıyorum. Bir tane kablo var şarj için. Type-C girişli olması mükemmel. Bir tane nozzle var. Bu nozzle böyle bahçe mahçe sulamak için işinizi görüyor. Çünkü sonuçta su da atıyor bu ürün. Diğer nozzle'umuz ise üzerinde olan mükemmel nozzle. İşte bu köpük nozzle'ı. Bu lazım arkadaşlar. Ama bunu da direkt alıp taktığınızda sadece su veriyor. Köpük koysanız bile iyi bir köpük vermiyor. Bunun da sebebi bundan zaman zaman önce bu zaten ilaçlama makinesi olarak pompalılar yıllardır vardı. Bir arkadaşımız bunun bir taktiğini buldu arkadaşlar. O taktiği de haline. Şimdi bu iki parça nozzle. Köpük vermesi için bu iki parçanın zaten sizde olması gerekiyor. Bilginiz olsun. Bu parçayı direkt böyle taktığınızda, bastığınızda köpük vermez. Yeterince vermez. Bunun için işte firmanın gönderdiği böyle bir parça var. Ben de onu bulaşık süngeriyle yaptım. Bulaşık süngerini bu nozzle'ın içine takıyorsunuz arkadaşlar. Bu işte biraz daha köpüğün böyle gerçekten ağır köpük gibi vermesini sağlıyor. Sonra hemen üzerine ürünün burada hemen bir tuşu var şöyle. Bastığımı kompresör çalışıyor. Sol tarafa geldiğimizde bir tane hava basınç çıkartıcı. Ürünü kullandıktan sonra direkt kapağı açmıyorsunuz. Buraya basıp havasını alıyorsunuz ki basınçlı olmasın. Burada bir tane Type-C şarj girişi var. Ürün su geçirmez değil, bilginiz olsun. Ona göre kullanın. Altta bir aynı şekilde su haznesi var. Bu haznesinde direkt kaç litre koyduğunuzu görebiliyorsunuz. 2,5 litre koyabiliyor. Yaklaşık olarak da ürün 30 dakika boyunca köpük verebiliyor, bilginiz olsun. Sol tarafta bir aparatımız var. Bu aparat köpük koyma aparatı. Buraya köpük sıvısı koyuyorsunuz daha doğrusu ama bunu genelde şampuanlar, şunlar bunlar, piriller, miriller koyduğunuzda iyi performans vermiyor. Buraya bildiğin normal, şöyle göstereyim. Buraya oto yıkama şampuanı koymanız gerekiyor.
Bir araba için bir kapak yeterli midir?
Bir araba için bir kapak yeterli midir? Yeterli gibi gözüküyor ama bir deneyelim. Evet, şimdi köpük sıvımız oldu. Bakalım internette gösterildiği gibi mükemmel köpük veriyor mu bilmiyorum. Yapılabilecek en iyi nokta bu. Birkaç tane uç kombinasyonu denedim. Bununla bilginiz olsun. Şey değil mi? İyi veriyor ha.
Gayet iyi.
Bir şey diyeyim mi? Yine bu kadar beklemiyordum ama bence gayet iyi veriyor. Hani şu benzinlikteki performansı yakalayabiliyor muyuz diye sorduğunuzda yakalayabiliyoruz yani, baksanıza. Normal şarjlı basınçlı oto yıkama makinelerinden çok daha iyi veriyor. Onu söyleyebilirim bak, hani kesinlikle onlardan iyi.
Bu ürün kadınlara da hitap ediyor. Bu yönden çok sevdim. Çünkü özellikle ev temizliğinde, bilhassa banyo temizliğinde duşakabin, duvarlar mükemmel temizliyor, köpürtüyor. Hani 2 saat kol yormaktansa sadece cihazı tutacağız. O bizim için köpürtecek. Bu kadar.
Bakalım daha şu yan tarafı nasılmış merak ettim. Attırıyor vallahi maşallah.
Koltukları silerken böyle deterjan sıkabilirsiniz. Duşakabini bununla yıkayabilirsiniz. Banyo duvarları için. Her şeye. Fayans duvarlara. Kolunuzun yetişemediği her yere bununla yetişebilirsiniz. <laughs>
O zaman videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
O zaman alın, aldırın.
Kanalım.
Videoyu beğenin, kanala abone olun. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.